Sırat Köprüsü cehennemin üstüne kurulacak. Altta cehennem, üstünde Sırat Köprüsü'nden oradan geçeceğiz. Kimisine geniş gelecek, kimisine dar, kıldan ince, kılıçtan keskin diye bir laf var biliyorsunuz değil mi? Kimisine öyle gelecek. Yunus Emre'ye sormuşlar, rüyasında görmüş, ev yapasım geldi, o kadar genişti demiş. Ona öyle gözükmüş. Kaygan olacak. Öyle böyle bir köprü gibi düşünme, Boğaz Köprüsü gibi. 1000 yıl diyor yokuş çıkacaksın. 1000 yıl, Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. 1000 yıl yokuş yukarı gideceksin. 1000 yıl düz gideceksin. 1000 yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? 3000 etti. Allah Allah. 3000 yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşecek. Ama böyle yürümeyeceğiz tabii. Kaygan, kayıyor. Aşağı düşenleri göreceğiz. Cehennemlikler var ya. Aşağı kayanlar, düşenler, bağıranlar, cehennemin fokurdaması. Ama kim için diyor ki Resulullah Aleyhisselam şimşek gibi geçecek. O 3000 yıl şimşek gibi diyor Resulullah Aleyhisselam. Kimisine şimşek gibi gelecek. Allah bizi bu sınıfa koysun. Kimisine diyor böyle bir rüzgar gibi, kimisine biraz daha uzun, kimisi emekleyerek. O Sırat Köprüsü'nün bile dehşeti yeter. Altta cehennem kaynıyor, düşüp düşmeyeceğini de
Hani hep öldükten sonra Sırat Köprüsü de söz edilir ya. Aslında köprü möprü yok. Sırat insanın hayatında Kur'an'ı yaşadığı hayat serüveninin adıdır. Hayat yolculuğunun, hayatı boyunca üzerinde bulunduğu köprünün, yani bu sistemin, bu ömrün adıdır sırat.
Babanızın da bu konuda orijinal bir sözü vardı değil mi?
Babamın evet çok önemli bir sözü var rahmetli babamın. Yani biz ailece Kur'an hizmetiyle ömür tüketmiş insanlarız. Ömür vakfetmeye gayret eden insanlarız. Babam öyle derdi. Yani İslam, Kur'an bir adamın işine karışmayacak, eşine karışmayacak, aşına karışmayacak. E neyine karışacak? Leşine karışacak. Öyle mi derdi. Evet, çok doğru demişti babam. Çünkü gerçekten insanların aklına Kur'an ölüm anında geliyor. Oysa Kur'an manen ruhunu öldürmüş insanları diriltsin diye gönderilmiş bir kitap olmasına rağmen insanlar bunu bedenin ölümü esnasında hatırlıyorlar.